Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz turundaydı. Ne patatese ne soğana liderinizi kurban etmezsiniz dedi.
14 Mayıs'ta Giresun sandıkları gümbür gümbür patlatacak, ben buna inanıyorum. Sizler ne soğana ne patatese liderinizi kurban etmezsiniz.
Yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, gıda fiyatlarındaki artış gündemindeydi Erdoğan'ın. Siz patates, soğana liderinizi kurban etmezsiniz diye seslendi. Fındık Vaadi üzerinden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu hedefindeydi.
Fındığa 4 dolar zam verecekmiş. Ula bugüne kadar nereyeydiniz? Niye bugüne kadar vermediniz?
Fındık 4 dolar olacak, Millet İttifakı'nın iktidarında Kılıçdaroğlu'nun vaadi ama Erdoğan muhalefetteki Kılıçdaroğlu'na bugüne kadar niye yapmadınız diye sordu. MHP lideri Bahçeli de Aydın'daydı. O da muhalefete benzer vaatleri sıraladı.
Suriyeli sığınmacıları ülkelerine geri göndermek için, işsizliği yenmek için, gelir ve servet dağılımında adaleti sağlamak için sıra sende.
Mevcut sıkıntıları da yine biz gidereceğiz. Şimdi buradan İyi Partili, Saadet Partili kardeşlerime sesleniyorum. Bay Bay Kemal'in sizi, genel başkanınızı, inandığınız ve savunduğunuz tüm değerleri böylesine pervasızca istiskal etmesine daha ne kadar sabredeceksiniz?
Erdoğan Millet İttifakı seçmeninden destek istedi. Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı projesini eleştirdi.
Şimdiden Amerikalı şirketlere devretme sözü veriyorlarmış. Amerika'dan görüştüğünüz kişilerle ben 15 sene önce görüştüm. Türkiye'de yatırım yapmak istiyor. Gel. Ne istiyorsanız sizlere bunu vereceğim dedim. 15 yıl oldu. Gelmediler.
Karadeniz turunda Giresun, Ordu, Samsun'daydı Erdoğan.
Bana diyorlar ki Bay Bay Kemal'le niye bu kadar uğraşıyorsun? Ya adam hep yalan söyleyin. Nasıl uğraşmayayım? Bizim derdimiz onların temsilcisi olduğu zihniyetle. Bunlar talimatı nereden alıyor? Kandil'den. Kandil'dekilerin zaten Allah'ı yok, dini yok, kitabı yok, ezanı yok.
Millet İttifakı'na terörle işbirliği suçlamalarını sürdürdü. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen seçmene mesajla bitirdi sözlerini.
Bay Bay Kemal'e oy vermek hangi partiye gönül vermiş olursa olsun kimseye vacip kılınmış bir görev değil.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan, Türkiye'yi 22 yıldır yöneten AK Parti iktidarının lideri Erdoğan şöyle dedi. Duydunuz değil mi? Efendim Kılıçdaroğlu fındığa 4 dolar vereceklerini söyledi. Peki bugüne kadar neredeydiniz, niye vermediniz? Fıkra bu kadar. Bu yeni Karadeniz fıkrası.